Şimdi kağıt gelmiş ama söyleyemiyorum. Şey, tavukların işine gideceğiz.
Devam et. Evet.
Nerede?
Hadi.
Dur orada. Siz açarsınız.
Ben açamam. Evet sen aç.
Sen açarsın. Ben geldim.
Ha, yeri buradaymış. Saldırmıyor değil mi Damla? Şunu çek. Kaltayı. Gel. Bak. Horoz.
Ben demeyeceğim. Ne?
Ay. Gel. Gelsene. Gel ben buradayım gel.
Gel, bir şey yapmıyorlar, yapmıyorlar. Sana hiçbir şey yapmıyorlar. Onlar zararsız. Onlar senden kaçarlar. Onlar senden kaçarlar.
Ama çok güzel bir horoz.
Ya anne gel ya, korkuyorum.
Niye korkuyorsun? Ben zaten gelir o. Bak onlar da gidiyorlar kendine bir şeyler. Gel böyle.
Büyü var.
Büyük bir şey yapmaz ki. Bak büyük kendine yemek yapıyor. Gel gel. Hadi.
Götür bunu ver.
Onlara yesinler.
Önlerine koy. Şu tutamazsın. Biraz buradan tut.
İki elinle. Pis pis. Git yanına pişmiş değil. Evet, kedi değil. Git yanına. Git yanına götür götür. Evin hadi. Evin hadi.
Gelince bakalım.
Manyak ya.
Bak buradan böyle yol var zaten. Koş. Yerler
Koş. Hadi bak gidelim teyzenin bahçesine.
Evet.
Şöyle buradan çek, buradan bolluk <laughs> oradaki. Bu sarımsak mı? Bunlar soğan.
Teyze ben onlara yaklaştım. Ben onlara yaklaştım.
Gel gel. Şöyle ot kıralım.
Park yani. Park demekmiş yani. Yani park yaptığı gibi pamuktur pamuk.
Adı Pamuk mu? Emin bak adı Pamuk'muş.
Evet. Alasa gidiyor elliyor bile ses etmiyor ama dadalara. Yani çocuklara ses etmez.
Allah Allah. Yaşlı herhalde çok.
Ama
Geri bizi ısıtsa kemiğimiz etine girmez.
ısınmaz
Yoksa da küçük ya. <laughs>
şey yabancısı değil yapıyor. Bizim tavuklar da arkamızda. Bak şu ev var ya, şu evin oraya gidiyoruz.
Ha, o yukarıdan çekeyim.
Evet.
Oraya da gideriz.
Kimse yok zaten.
Güzel ama.
Teyze.
Heh.
Hani ben küçükken biz parka gitmiştik ya.
Aslında biraz olsa oturabiliriz aslında. Atalım mı?
Teyze.
Bak.
Teyze gideceğim.
Daha önce gittiğimiz burada mı?
Ormanı diyor ya. Oraya gidemeyiz. O tam ters köşede kalıyor. Biz oraya çekiyoruz böyle. Güzel değil mi? Ne kadar havası temiz.
Temiz gözüm olsunuz.
Ama götüreceğiz de.
Yani anne diyor motorda bizim ağzımız burnumuz çamur.
<laughs>
Anne kaç kaç.
Bence de kaç kaç yağmura tutulacağız artık. Hadi gelin. Gerçekten fırtına çıkacak gibi lan. Baksana ağaçlardan çıkacak.
Etekli olacağız.
Doğru ha. Şimşeği çakar da burada var ya.
O da koşun korkutuyorum.
<laughs> Koşalım koşalım. <laughs> Koş Emre koş. Yavaş. Aa yağmur yağdı bak yağıyor hatta.
Bak biberiye de bunlara.
Tamam.
Evet.
Buranın toprağı da çok verimli.
Şuradan hakikaten size
Gerçekten ay.
akşama kadar mı yağmur gösteriyor?
Gösteriyordu valla.
Bakar mısın ama manzaraya bak. Gel şuradan çek gidelim.
Ya ay koş. Koş evim.
Boşuna yapmışım yağmur yağmur kendi hiç şey yapma.
Evet evet evet.
Yağmur şifa değil şifa. Bak buradan bir manzara şöyle gözüküyor biliyor musun? Bakar mısın? Hemen şuradan kestirmeden gideceğiz.
Ha evet.
Bu daha
Ben şimşek şimşek çakar ormana gitmek tehlikeli.
yok burası değil.
Evet.
Burası açık. Oh be, bakar mısın ya?
Çok temiz bir havası var ya gerçekten.
Valla ben bunu sıçarım.
Hadi Efsa aşağı doğru in, sen arkandan gerek.
Bana bakar mısın?
Gördüm.
Bayağı iyi çıkıyor ama.
Görüşürüz, hadi gidelim.
Tamam hadi aşağı doğru dedik ya, git sen, biz geliyoruz. Gel hadi gel. Koş koş ısın koş. Koş kendine ısın.
Kuleye kaçacağım.
<laughs> İşte niye üşüyor musun? <laughs> Koşacak hali diyor ki yavrumun. Yemek yemezsen.